Arıyorsa kaçma, sapıtıyor arabası. Ah, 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 ah. Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle yağmurun görüntüdesiniz. Siz de görmüşsünüzdür umarım yağmuru. Ee, ben zor çekmeye çalıştım bu videoyu. Anne sizi... Ay! Ay minder ıslandı. Ne kadar da komik bir video olmaya benziyor. Terlik alıp gelmem lazım. Çünkü buralar çok ıslak arkadaşlar. Ee, o zaman ben terlik alıp geliyorum. Arkadaşlar terliğimi giydim böyle. Çok kaygan, yavaş yürüyorum. Ay bayağı bir ıslanıyorum arkadaşlar. Buradan belli görüyorsunuz yağmur baş. Yağmur. Evet arkadaşlar yağmur. Ay herkes de ıslakta çıkıyor arkadaşlar. Çok kayıyorum. O yüzden yavaş yürümeye çalışıyorum. Evet yavaş yürümeye çalışıyorum. Bu bizim ilk e, yağmurumuz değil. Ama e, her yer ıslanmış. Bu bizim en felaket sel durumumuz. E, burada şöyle turuncu gözüküyor. Şöyle kırmızı. Aa, böyle turuncu bakın. Kargo bile para için. Bakın görüyor musunuz? Resmen para için hala yağmurda bile sataşıyorlar, boğuşuyorlar. Nasıl bir şeyse anlamadım ama kargolar bazıları para için değil, öyle para için çalışıyorlar arkadaşlar. Benim sesimi duyuyorsunuzdur inşallah. Ben şu an kendi sesimi duyamıyorum. O kadar sel sesi var ki yani size geliyor mu şu an videoya bakmıyorum. Ama bayağı bir sel felaket olma durumunda. Şuralar falan sel olsun da görüyorsunuz değil mi? Felaket oldu. Arabalar kaldı. Biz içerideyiz. Bu bizim arabamız değil. Dedemin. Şuna bakın, parayla bile çalışıyorlar yağmurun dibinde, selinde. Arkadaşlar bağırmak zorunda kalıyorum. Eğer çok sesim geliyorsa lütfen rica etsem e, telefonu kısar mısınız? Hep benim suçum biliyorum. Bakın yağmurda duramıyorlar. Yorulmuşlar, gidemiyorlar. Ama yağmurda çalışmak lazım. Para, para lazım bize değil mi? Para lazım bize, para para. Şöyle turuncu oluyor mu? Şuna bakın, şuna şuna. Resmen gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Allah Allah, şuna baksanıza bir. Şuna. Evet arkadaşlar. Lale lale lay lale lale lay. Şuna bakın, herkes fotoğrafını çekiyor.
Evet, içeri girelim arkadaşlar artık. Çok yorulduk. Yağmuru son kez şöyle bir görelim. Şöyle. Hadi videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.